Herkese merhaba, Tactips Studio ekranlarındasınız. Bugün 22 Ağustos Cuma, 23 Ağustos Cumartesi ve 24 Ağustos Pazar gününden değerli analizler ile karşınızdayım. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like'a tıklamayı ve yorumlarınızı aşağıya bırakıp etkileşime girmeyi unutmayın. Tactips tahmin başlıyor. Cuma gününden tek karşılaşmamız olan Bayern Münih ile Leipzig ile başlıyoruz. Bundesliga'da sezon başlıyor ve açılış mücadelesiyle epey yüksek seviyeden giriş yapıyoruz. Bayern Münih geçen hafta da Stuttgart mücadelesiyle bültenimizde yer aldı ve kupayı da 2-1'lik skorla aldılar. Maçın ilk 15 dakikasına çok etkili başladılar ve golü buldular. Vitesi biraz arttırınca da klasik dominant futbollarını gördük. İşin savunma tarafında ise sezonun başlarında normal olarak söylediğim gibi zaman zaman kolay pozisyon verdiğini ve kırılgan göründüğünü söylemek de mümkün. Goretzka ile Kimmich'in oluşturduğu orta saha ikilisi ise build-up kısmında bana en üst seviye için yetersiz görünüyor bu sezon özelinde. Diğer tarafta ise takımın kimlik oyuncularının başında gelen Benjamin Sesko'yu kaybeden Leipzig ise hafta içerisinde kupada 4-1'lik bir galibiyet aldı. Bu sezon gözlerimiz neden mi Leipzig'te olacak? Bunu bir açıklayayım. Göztepe'den çok beğendiğimiz Romulo, iki pırpır kanat Diomande ve Bakayoko katıldı bu takıma. Tüm transferlerinin yaş ortalaması 20 sayılır. Sene içerisinde çok gitgelli, bol pozisyonlu, öne geçip yakalandıkları birçok maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu sebeple de bu umutlarımı uzun uzun anlatmak istedim. Bu maçta da Xavi Simons benzeri dikine oynayabilen bu oyuncularla zaman zaman önde agresif baskıyla Bayern'in orta sahadaki boşluklarını değerlendirmek isteyeceklerdir diye umuyorum. Bahis tercihine gelecek olursak da az önce de anlattığım detaylar üstüne karşılıklı gol var ve 2.5 üst kombosuna gidip keyifli bir maç izlemeyi bekleyeceğim. Sezon boyu radarımızda olacaktır Leipzig. Bakalım neler izleyeceğiz. Bu maçtan sonra cumartesi gününe geçiyoruz. Cumartesiden ilk analiz ve tahminim son iki yorumumda beni yanıltan Fenerbahçe üstüne olacak. Evinde ligin yeni takımı Kocaelispor'u konuk edecek Fenerbahçe için ısrarla derinden oyun kurup hat kıran bir oyuncu yok diyoruz. Topu rakip yarı sahaya getirip efektif kullanamayan oyuncu olmayınca da bu sonuçlar normal tabii. Benfica önünde de yine topa hükmetmekten imtina eden, herhangi bir set hücumunda forvetlerini ceza sahası içerisinde buluşturamayan ve dakikalarını heba eden bir Fenerbahçe izledik. Rakip de beklentimizin aksine ekstra tedbirli olunca ortaya ultra zevksiz ve üretkenlikten uzak. Al birini vur ötekine bir maç çıktı. Mourinho'nun devamlı bahanelerle başarısız sonuçlarını örtmeye çalışma çabası da kabak tadı veriyor artık. Kocaeli maçına gelecek olursak da. Büyük sahnede detone olan Fenerbahçe, küçük sahneye dönünce de hangi tondan çalacaklarını bilmeyen bir orkestra grubuyla ne oynayacak ve ne kurgulayacak bilinmez. Selçuk Hoca yönetimindeki Kocaeli ise ilk iki maçından da 1-0'lık yenilgiyle ayrıldı. Ne oynuyorlar peki?
Tempo yapmaya çalışan, orta sahada dinamik, altı pasa girmeye çalışan kanatlar ve kale önü golcüsüyle dengeli bir takım. Zor fikstürle sezona girdiler ama daha iyi olacaklardır. Açıkçası yine bu maçta Fenerbahçe'nin gol yemesini beklerim ama tercih olarak genel 2.5 alıp geçeceğim. Bakalım bu kez Mourinho sahaya ne çıkartacak? Umarım tüm planlarını Kocaeli'nin golü bozar. Sırada Manchester City ve Tottenham maçı var. Geçen haftanın iki iyi oynayan takımı. Özellikle City cephesi ilk maçtan beni heyecanlandıran detayları sahada da göstererek çok güzel bir galibiyet aldı. Tijjani Reijnders'e de ekstra parantez. İzlemediyseniz City tahminim özelindeki Shorts videoma bakabilirsiniz. Geçtiğimiz sezonlardaki İlkay Gündoğan ceza sahası koşuları ve top yönlendirmesini tek başına 1-2 seviye üste çektiği kesin. Takım olarak da hücum potansiyeli bence korkutucu bir seviyede olacak bu sezon. Tottenham cephesinde ise sezon başlangıcına dair mizahım şu olur. Kuzey Londra'da Richarlison tekrar topçu yapılmaya çalışılıyor. Açıkçası bu maçın tahminine dair söylenecek pek fazla bir şey yok. Oturup izleyeceğimiz bir erken saat Premier Lig maçına gol tercihi tehlikeli olsa da Tactips ekranlarında her zaman önceliğimiz golleri koklamaktır. Karşılıklı gol var bir şekilde gelir diye umuyorum. Pazar gününe ise tamamıyla bir analiz tercihiyle başlamak istedim. Analizim Manchester United özelinde olacak. Açıkçası ben United'ı beklediğimden iyi ve taraftarlarının da sezona umutla başlayabilmesine olanak veren bir yapıda gördüm. Oyuna genişlik verebiliyorlar, uzun oynamaları gereken yerde isabeti buluyorlar. Özellikle sol tarafta Dorgu ayakta kalıp ikili mücadelelerde üstünlük sağlıyor. İleri tarafta başta Cunha olmak üzere istekli ve ısıran futbolcuları var. İyi yoldalar bence ama birkaç hafta verip izleyip yargımızı ona göre vereceğiz. Fulham cephesi ise geçen sezonla çok benzer. Asla sevmediğim tarzda bir futbol oynuyor. Fiziksel yıldırma ve tamamıyla alan kapatma üstüne kurulu, devamlı uzun oynayan, ileride basmayan, tipik bir İngiltere orta alt sıra takımı. Evinde yine de bir tık aslan kesileceklerdir. Alan bulabilecekler mi? Çok sanmıyorum ama izleyip analiz edeceğiz tabii ki. Bu maç özelindeki tercihim ise daha aç olan ve rakip kaleye gitmeyi rakibinden kesinlikle daha fazla düşünecek taraf olan Manchester'ın bu maçta daha fazla korner kullanması yönünde olacak. Korner tabii ki daha şansa bağlı bir bahis ama analizimin doğruluğunun arkasındayım. Gollere henüz gitmiyorum Manchester özelinde. Bu maç bize sinyaller verecektir ilerisi için. Pazardan bir diğer tercihim ise sizlere daha önce anlattığım Union Saint Gilloise tarafından olacak. Sezona fırtına gibi girdiler Pro Lig'de. Rakipleri ise bu maçta ligin yeni ekibi ve Louviere. Rakip hakkında pek bilgim yok. Gilloise tarafı ise devamlı takip ettiğim ve kendi açımdan da 3-4-1-2 sistemine dair hücum yerleşiminde bir şeyler öğrenebildiğim bir takım. Bu sezon ligde son 3 maçta 11 gol attılar. Bu maçta da Union tarafının deplasmanda 2 gol atmasını bir bahis borsası tercihi olarak alacağım. Bahis borsası hakkında bir Tactips özel videosu çekeceğim ama özetle kuponlara tamamlayıcı Kağıt üzerinde standart ideallikte görünen karşılaşmalarda beklentileri bir araya getirdiğim bir Tactips terimi diyebilirim. Bahis borsası demişken Galatasaray'ın Kayseri deplasmanındaki maçını da hemen hemen bu kategoride ele alabiliriz. Geçen hafta sonu Osimhen ve Icardi ikilisini uzun bir aradan sonra bir arada gördük sahada. Hatta Icardi bir ikramla beraber de golünü attı. Çok iyi görünmese de Galatasaray yine sahadan net galibiyetle ayrıldı. Zaten böyle giderse Galatasaray ligde hesabı minimum buralardan açacak gibi duruyor. Victor Osimhen bu ligin anahtarı, sürgüsü, kilit kıranı zaten. Ne dersek diyelim yani. Bu kadar isteyen bir futbolcuyu Anadolu takımlarının savunmalarının durdurması çok zor. Kendisi de yaratır bu hafta sonu herhalde. Ne dedik, hesabı minimum buradan açacak. İlk 10 dakika gol gelmemesi durumunda oranlar makul seviyede olursa deplasmanda 2 golünü alırız ama maç önü biz yine 3 golünden başlayalım. Kayseri tarafının da evindeki ilk maçı bu sezon özelinde transfer tahtaları açıldı. Geçtiğimiz sezonlara göre kağıt üstünde bence daha iyi bir kadro kurdular. Tabii geçen sezonun flash hocası Jakirovic gitti. Yerine Gisdol geldi. Her ne kadar son 6 resmi maçında gol yemese de Galatasaray evinde ilk maç coşkusuyla Galatasaray'a gol atabilirler. Kritik olan geçen hafta oynayan 2 tane 6 numaralı sistem mi yoksa daha cesur olup Benes ve Mendes aynı anda sahada mı olacak? Her ne olursa da Galatasaray golü yediği takdirde de 2'den fazlasını atıp maçı kazanacaktır görüşündeyim. Pazardan son maça da geçip videoyu sonlandırmak istiyorum. Son tercihimde de yine Bundesliga'ya gidiyoruz. Mainz ve Köln maçındayız. Bu maçı seçmemin sebebi aslında mental yaklaşımla geldi. Hafta içi Avrupa maçı olan Mainz, evinde lige tekrardan yükselen ligin ilk şampiyonu Köln'ü konuk ediyor. Burada lige tekrar yükselen ve mentalini hazırlık maçlarındaki güzel sonuçlarla da güçlendiren Köln'den ilk haftada bir gol beklemek mümkün olsa gerek. Malumunuz tabii ki ligin ilk maçı. Tahmin olarak çok derinlik yok ama Avrupa'da maçı olmasına rağmen Mainz işi sıkı tutacaktır. Kendi anlayışını da yansıtmaya çalışacaktır ama biz deplasmanda oran da varken Köln'den bir gol bekleyeceğiz. Cuma, cumartesi ve pazar için Tactips Studio ekranlarından şimdilik bu kadar. Sen de yorumlarını, tercihlerini ve görüşlerini aşağıya bırakabilirsin. Kanalımıza abone ol, bildirimleri aç ve gelişmelerden anında haberdar ol. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.